Popçu Emre Altuğ yeni aşkını ilk kez itiraf etti. Kenan Doğulu'nun ilgi gören Harbiye konserinde neler yaşandı? İşte gündüzüyle gecesiyle İstanbul'un magazin gündemi.
İstanbul'un magazin nabzını tuttu kameralarımız. İşte İstanbul'dan son gelişmeler. Emre Altuğ cadde turunda görüntülüyoruz. Ünlü şarkıcı yoğun çalışma temposundan oğulları Kuzey ve Uzay'ın yanına Çeşme'ye gidememiş bir türlü.
Ben onlardan önce Çeşme'deydim çünkü. Ama bir şeyim vardı, biraz işlerim vardı, onun için gitmiştim. Ondan sonra motorla falan dolaşırken öyle bronzlaştım. Maalesef daha henüz deniz keyfi yapamadım yani.
Ha, sezonu açamadınız yani.
Açılmadım, hayır.
Çocuklar da Bali'deydi yanlış hatırlamıyorsam yeri.
Evet, anneleriyle çok güzel bir tatil yaptılar.
Döndüler.
Tam onlar geldi, Çeşme'ye geçtiler. Birkaç saat görebildim. Ondan sonra buraya gelmek zorunda kaldım.
Emre Altuğ'un uzun süredir devam eden bir ilişkisi var. Peki bir gün birlikte görüntüleyebilecek miyiz onları?
Bir yıldır kalbinizin dolu olduğunu biliyorduk ama onunla alakalı bir şey söylemek ister misiniz?
Çok güzel gidiyor her şey. <laughs> Çok güzel gidiyor her şey. İşte bir yıldır yüzümü nasıl güldüğünü görüyorsunuz zaten.
Evet. Yani nazar korkusu mu var böyle bir görüntü vermemek için, özel bir durum var?
Ya öyle bir özel çabamız yok sadece. Bir de o da onun da tercihi değil şu anda. Yani gerekli bulmuyor. Ben de saygı gösteriyorum.
Peki Emre Bey, biz hiç tanımıyoruz ya. Nasıl tarif edersiniz?
<laughs> Çok güzel soru bu. Güzel, akıllı, benimle birlikte vakit geçirirken keyif aldığını bana hissettiren, benim de onunla vakit geçirirken çok keyif aldığım, beraber yazdığımız, çizdiğimiz, ürettiğimiz müthiş bir arkadaşlığımız olan aynı zamanda ve de özlediğim biri.